Gel sana makyaj yapalım. Çok tatlı oldum bak allıkla. Bu sesler ne ya? Allah Allah. Ne sesi geliyor? Yukarıdan mı geliyor anlamadım.
O ses ne be? Kim yapıyor o sesi? Kimsenin sesine benzemiyor bu. Elif?
Kardeşim bu oyunda da var ya kimse elime şu ana kadar su dökemedi. En iyi oynayan benim kardeşim ya. Bir maça daha girelim şöyle. Oo vurdu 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 vurdu. Oğlum o ses ne lan?
Gençler siz de bir ses duydunuz mu?
Evet.
Abi duyduk, oyun oynuyordum, çok korktum lan.
Evet.
Evet ben de oyuncak oynuyordum.
Ben de.
Çok korktum.
Ne oldu ki?
Gülme sesi geliyordu değil mi?
Ömer ya sen sen mi güldün yine?
Evet garip sesler geliyor.
Yok.
Ömer sen güldün bence.
Hayır, Ömer'in sesine benzemiyordu abi.
Evet biraz daha böyle küçük bebek sesi gibiydi.
Biraz da korkunçtu.
Ben bebek miyim?
Sen bebek değilsin, büyüdün biliyoruz ama.
Aga bir dakika. Bodrum'a baksak mı?
Bodrum kata bakalım hemen, dur dur. Hadi hemen bodrum kata gidelim.
Hemen koşun koşun.
Aşağıdan geliyor sesler.
Gel gel gel.
Oğlum bu kattan geliyor sesler.
Abi.
Lan!
Abi şuradan geldi.
Nereden?
Buradan duydum da.
Bir dakika dur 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 Elif orayı hemen açma.
Açma açma açma.
Bekle. Işığı açalım. Bir dakika.
Çok korkuyorum. Buradan geldi.
Oğlum bir dakika. Lan oğlum.
Oh, lan bu ne? Bir dakika dur dur Halil. Halil bir dakika.
Aga bir dakika bir.
Hayır hayır. Hayır hayır ses buradan gelmedi. Arkadan geldi arkadan. Arka taraftan geliyor bir dakika.
Buradan geliyor.
Dur dur aç dolabı aç Elif. Yukarıdan mı geliyor Halil?
Dur Halil abi ne yapıyorsun? Örümcek gibi.
Aga bak. Evin altında şurada bir boşluk var ya. O boşluğa girmemiz lazım.
Aa evet.
Evet.
Evet orada gizli bir şey var.
Burayı bir şey yapmışlar. Burayı boş bırakmışlar. Burada çok tuhaf sesler ben bir iki gün öncesinden de duydum. Şu an çok arttı.
Ama bu bir şey söyleyeyim mi sana? Bu odadan gelmiyor ses. Bir dakika şu taraflara falan bakalım. Bir dakika hızlıca bakalım her yere. Nereden geliyor bu ses ya? Hala geliyor ses.
Abi hamamda da duydum sesi.
Aç bakayım. Burada mı yoksa?
Kilitli.
Lan burada kim kilitledi burayı? Açtım açtım. Bakalım burada mı? Hayır. Burada yok.
Ya her yerden ses geliyor ya.
Buradan mı geliyor ses?
Tamam. Bir dakika abi bak. Aynı cam burada da var.
Tamam, tuhaf bir cam var evimizde.
Burada.
Oradan mı geliyor? Yukarıda mı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ya.
Yukarı katta geliyor. Bence bu katta değil. Ömer hadi gidelim. Mişa hadi gidelim. Yukarıdan geliyor. Ya Elif nereye gidiyorsun merdivenden?
Oğlum ne oluyor?
Asansörden geliyoruz gel. Asansörle gideceğiz.
Allah.
Oğlum ses nereden geliyor?
Evet.
Bilmiyorum ya.
Ya asansörden geliyorsa?
Asansörden geliyor mu diye bakacağız işte şimdi. Dur dur. Hemen sıfırıncı kata gidelim. Oğlum bu kadar kişi binemeyiz. Dur. Bu kadar kişi binemeyiz. Açıl açıl. Heh dur. Bu kadar kişi binersek asansörde kalırız, sonra o sesi bulamayız.
Tamam siz çıkın, biz Elif'le geliyoruz.
Tamam biz Elif'le gidin. Gel Ömer biz de buradan gidelim.
Abi yukarı çıkalım ya, bebek sesleri duyuyorum.
Yukarıdan ses geliyor. Yukarıdan geliyor. Koşun koşun. Koş Elif koş. Elif. Bir dakika. Bir dakika Elif. Herkes sesi bu odadan, odalarda duydu. Herkes sesi bu katta duydu. Benim odamda mı acaba? Giyinme odasına bakalım.
Halil abi
Halil'in sesinden, Halil'in odasından geliyor. Bak bakalım.
Abi buradan geldi.
Aç bakalım. Halil burada beni çok korkutmuştu.
Ya da buradan geldi.
Bak bakalım Ömer, sen de oraya bak.
Hayır yok.
Yok.
Burada da hiç kimse yok.
Zaten balkonlar kapalı. Balkonlara girmiş biri mi acaba?
Ya aa, bu camdan girmiş olabilir.
Bakalım. Hayır, bu cam da kapalı.
Ama insan açabilir yani sinekliği.
Evet. Ama açabilir ama şu an dışarıda olabilir mi? Acaba dışarıda mı, anlamadık. Bir dakika bir dakika. Gizli odaya gidelim.
Ay evet.
Hadi gidelim gizli odaya.
Abi korkuyorum, sesler ne?
Çok korkunç bir yer burası. Elif, Elif ışığı aç. Işığı aç Elif.
Bir şey yok.
Kızım Ömer kapatma. Halil. Oğlum ışıkları açamıyoruz.
Ben aç.
Şimdi arkadaşlar ben önden gideceğim. Gizli odaya gireceğim.
Aa, burada olabilir mi?
Yok burada.
Şurada.
Abi gizli odaya bakalım diyorum hadi.
Gizli odaya bakalım. Tamam ben gidiyorum gizli odaya. Bir dakika. Oğlum bu ses ne ya? Kim gülüyor? Kim oğlum bu? Kim gülüyor böyle tuhaf tuhaf?
Ya kafayı yiyeceğim ya, sesler gitmiyor ya.
Bir şey de baksana, arıyor şu an. Ne diyorsun Ömer?
Aa!
Halil, Halil ne oldu?
İyi misin?
Kafamı vurdum lan.
Oğlum niye görüyor kafan? Dikkat etsene kapıya. Oğlum görmedin mi?
Hayır.
Çok ağrıyor mu?
Güm diye vurdum.
Oğlum ya.
Çok kötü.
Yapma oğlum böyle şeyler, tamam. Oğlum bu sesi yapan kişi acaba bize bir şey mi yapıyor bu gizli odada?
Biraz gerildim. Hayır, gerilmeye başladım.
Ya biz
Kafayı mı yedim bilmiyorum ama şu kutudan ses geliyor.
Elif saçmalama. O kutuyla alakası bir şey.
Abi bakayım mı?
Tamam bak bakalım.
Korkuyorum.
Sen bak Allah.
Ay ben de kafamı.
Bak bakalım.
Hayır ya, burada kutular var ama
Var mı içinde biri?
Burada olabilir.
ses buradan geliyor ya.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Sesler şu taraftan geliyor.
Dışarı gidelim.
Aga bu kimse bedelini ödeyecek bu arada.
Kim o lan? Oha oğlum bu ne? Lan bu, kim açtı bunu?
Abi vallahi ben açmadım.
Arka bahçeden gelelim.
En son yazı yazıyordu.
Arkadaşlar beni takip edin.
Arka bahçede.
Arka bahçede.
Arka bahçede olabilir. Bakalım. Bak burada gizli bir geçit vardı Ali. Oraya bir bakalım mı? Acaba orada mı?
Ya ben giremem, korkarım ya.
Tamam sen girme. Sıkıntı yok,
Aa, burada da bir
Abi gel.
biz gireceğiz.
yer var.
Burası kapalı. Burası açılmıyor.
Burası kapalı.
Burada da bir yer var.
Tamam. Aa o kapı açık. Oğlum bu kapı kırılmış.
Evet.
Birisi zorla girmiş.
Birisi zorla girmiş. Bu boyutta bir şey. O kadar küçük kim girebilir ki buraya?
Aga örümcek ağları bağlamış. Buraya kimse girmesi ihtimali yok.
Oha. Örümcek ağları var. Oğlum kim girdi buraya? Baksana Ali.
Buraya es geçek.
Ne?
Örümcek ağları var aga.
Buraya girmiş olamaz mı diyorsun? Bir flash tutsana. Bir bakalım yine.
Abi bence o girer ya. Niye girsin?
Oğlum ses geliyor. Bir dakika dur dur. Ses arkadan geldi.
Susun.
Aa, toka buldum.
Dur dur. Bir bak bakayım. Ömer bir dur. Ne tokası? Kimin tokası o?
Bilmiyorum.
Lan bu toka kimin?
Benim değil, ben atmadım.
Halil?
Benim saçım kısa.
Senin saçın o kadar uzun değil.
Ben kızım.
Bu tokayı.
Bu bir kere benim tokam değil.
Bu tokayı kim kullandı? Havuzda. Şu an havuzda hiçbir şey yok. Hiçbiri yok. Halil.
Ne oldu?
Kaçan kişi acaba tokasını mı düşürdü?
Bilmiyorum ya. Bu arabanın altına falan bir yere girmiş olabilir mi?
Evet sesi zaten biraz kız sesi gibi değil mi Ömer?
Evet, bebek kız sesine benziyor.
Evet.
Gizli geçide girelim.
Evet.
Aga şuradan acaba bu havuz dairesine mi girdi?
Portaldan geçelim.
Havuz dairesine mi girdi acaba? Bakayım. Oğlum burada yok.
Havuz
Burada mı Halil? Baksana bir.
Gireyim.
Gireceğim mi içeri?
Aynen.
Bir gir bakalım.
İlk defa gideceğim.
Dikkatli ol Halil. Işık burada.
Allah şeytan ya.
Bak bakayım Halil, orada mı yoksa?
Orada mı?
Kimsin lan sen?
Ya hala gülüyor ya.
Ya çıldıracağım, bu gülme sesi gitmiyor.
Abi burada pis su hadisesi var. Burada bir şey yok, çok kötü kokuyor.
Çabuk çık oradan. Lan dur dur. Bir dakika bir dakika. Ses arkadan geldi. Arkadan geldi ses.
Abi gülme sesi geliyor.
Halil gel çabuk çık oradan. Dur dur köpekler de avlamaya başladı. Bir dakika. Bulacağız onu. Ömer elimi bırakma sakın. Hadi bakalım. Dur Elif dikkat et.
Aa, ayağım yamuldu.
Bahçeden mi geliyor acaba? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Abi şu ne?
Ne oldu? O ne lan orada?
Abi bir şey gördüm.
Orada kürekler mi var? Ne o Elif? Bir dakika bahçeyi birisi kurcalamış gibi. Ömer ne oluyor?
Bilmiyorum. Elimi tut.
Tamam tutuyorum. Bakalım.
Abi.
Bu ne?
Evet.
Abi. Bu minik yerden gelmiş olabilir mi? Belki küçük.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ses şu taraflardan geliyor.
Abi sen ne yapıyorsun?
Küre alın. Gelirse kafasına vur.
Aga ne olur ne olmaz.
Ne olur ne olmaz.
Haklısın.
Kafasına vururuz da nerede?
Sen de şunu al.
Halil bahçede tarlada mı acaba? Bakıyorum şu an.
Ben de bunu aldım.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Burada bir yerlerde olabilir mi acaba? Bir dakika bakıyorum. Bir dakika şu an nereden geliyor ses? Bir dakika. Şu taraflara doğru geliyor ses. Burada değil burada değil burada değil bir dakika bulacağız. Yaklaştık yaklaştık. Şu taraflara doğru geliyor. Elif dur gel buraya. Elif ne yapıyorsun ya?
Oradan geliyor ses.
Tamam hadi hızlı gidelim.
Abi tık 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 ses geldi harbi bu arada. <laughs> Kim yaptı onu?
Hadi hemen gidelim hadi. Hadi hızlı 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 hızlı. Halil acaba arabanın içinde biri mi var lan? Arabalara bakalım.
Arabayı nasıl bilsin? Araba kilitli ama.
Araba kilitli değil de oğlum, arabayı açık bırakmışız.
Niye açık bırakıyorsun?
Unutmuşuz yanına gelince. Halil arabaya bak bakayım.
Manyak mısın?
Açık mı araba, kilitli mi yoksa açık mı? Bak bakayım arabaya. Açıkmış işte bak ben sana dediğim.
Açık.
Araba açık. E kim açtı bu arabayı?
Arabayı açık unutmuşuz işte.
Araba kapalı.
Diğer kapılara falan da bakalım.
Aga hepsi açık. Hepsi araba kilitli değil.
Allah Allah. Nereden geliyor bu ses ya? Bak aç.
Bagaja girmiş olabilir mi? Bilmiyorum.
Burada bir lastik var.
Yeni arabaya bakalım. Ömer. Aa bu araba kilitli. Ömer eminsin değil mi bak? Hiçbir yerde bir çocuk sesi falan yoktu. Dışarıda evet değişik bir koku var Ömer. Bu koku ne?
Aa şunu alamam Sür
Kokuyu alıyorsunuz mu?
O.
oldu.
Su dolduralım da ne yapacaksın? Suyla mı ona saldıracaksın?
Ya hayır ya.
Evet.
Oğlum bir dakika.
Nereden olduğunu anladım sanki.
Şuradan geliyor lan.
Oğlum sanki orada bir şeyler vardı lan. Oraya tam bakamadık.
Bir şey miyavlıyorsa ne olacak?
Mişe miyavlamıyor oğlum. Mişe miyavlasa o ses Mişe miyavlamasına mı benziyor sence?
Aga bu kapıda on ton.
Aga kapıyı sen kaldır aga. Hadi. Ah.
Buraya bakmadık doğru.
Tamam. Buraya tam olarak bakmadık. Acaba burada mı? Şöyle bakıyorum. Bak Halil, Halil şu camı hatırladın mı?
Az önce aşağıdan baktığımız cam burası lan.
Evet az önce aşağıdan baktığımız cam.
Aşağıdan girmiştik buraya.
Buradan geliyor ses, hatırladın mı? Şuraya gir bakalım bir. Bak bakayım Halil orada bir şey var mı?
A- abi bak. Her şeyi tamam anladık. Ama bakın. Şu mavi varilin arkasında biri olsa saklansa hiçbir şey gör. Şu ne lan?
Orada bir şey mi var Halil? Oğlum yoksa orada bir şey mi var? Biri mi var lan orada?
Aga şurada biri var abi.
Abi o ne?
Oğlum. Kim biz bizi?
Aga burada biri var gibi abi.
Oğlum ses geliyor.
Lan!
Lan! Biri var. Lan beni bekleyin.
Lan dur gel oğlum gel. Seni bırakalım burada, telefon düştü.
Te telefonum.
Aşağı kadar bir ses geldi.
Aa! Lan dur, merdivenlerden düştüm.
Yaklaştık, az kaldı sese, gel gel. Gel. Bir dakika bir dakika. Halil, kutulardan bir şeyler geliyor.
Abi.
Kutulardan bir ses geliyor. Kutuları tek tek.
Abi.
Göz
Elif yok.
Elif nerede?
Papa.
Elif.
Elif! Elif nerede lan şimdi? Elif kayboldu. Ha kızım neredesin sen? Ses kutulardan geliyor, ses kutulardan geliyor, gel. Dur. Bir dakika.
Abi.
Bunun suratını kim çizdi?
Abi benim bebeğim böyle değildi ya. Şaka mı yapıyorsunuz? Bu ne?
Abi. Az önce cam açık değildi. Camı açmış biri.
Buradan girdi işte, bu odaya girdi şu an.
Bu gerçekten böyle değildi.
Tamam, kim yaptı kızım bunu?
Ne bileyim abi ya.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Abi bir şey diyeceğim. Gelinin arkasına bakalım. Lan saç kafa sandım ha.
Ne?
Biri saçını atmış buraya.
Oğlum ne diyorsun sen?
Ya böyle bir şey.
Lan o Ömer'in geçen videoda kullandığı saç.
Abi ödüm.
He vallahi.
Ömer niye oraya attın oğlum? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Gençler galiba sesin nereden geldiğini tam olarak buldum. Yukarıdan geliyor, yukarı çıktı. Yukarıda.
Yine mi ya? Oynuyor bizimle bir aşağı bir yukarı. Her yerden ses geliyor, koşun.
Çabuk çabuk yukarı yukarı. Yukarı. Elif siz asansörle çıkın. Biz yürüyerek çıkıyoruz.
Bire mi?
Beşik korkar.
Aynen en yukarı.
Allah'ım çıldıracağım.
En yukarıdan sesler geliyor. Zaten ben sesi Ömer. Nerede duydum biliyor musun? Benim odamda duymuştum. Benim benim odamın yakınında bir yerde duymuştum.
Ya sen odandaysan? Ya Halil İşko?
Halil İşko mu?
Onun odası.
Halil'in odasına baktık ama. Kimin odasına bakmadık?
Bir dakika.
Elif'in odasına bakmadık.
Evet.
Gel gel gel. Ses nereden geliyor? Halil. Haliller gelmedi. Gelsenize oğlum.
Gelsenize.
Lan boş. Lan siz buraya nereden çıktınız? Oğlum burada burada bir dakika. Tak tuk sesler geliyor, bir dakika.
Eller yukarı.
Oğlum burada bir ses var Elif'in odasında. Aa! Ödümüz patladı. Ne yapıyorsun orada?
Ya beni korkuttunuz ne yapıyorsunuz?
Sen odada ne yapıyorsun? Burada.
Ya abi ben korkudan buraya saklandım.
Dur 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 dur.
Abi bir dakika.
Bir dakika. Aşağıdan. Lan bu ne?
Lan
Hayır. Ses bundan geliyor. Kızım bu lavabo sesli değildi ki.
abi ve buradaydı ben bıraktığımda, yemin ederim.
Oğlum ve bütün ses bundan mı geliyormuş?
Elif. Ya Elif ya. Bu sesli miymiş?
Hayır ya, lavabo sesli değil.
E ses bundan geliyor.
Aga, canavar oyuncak.
Abi bu...
Oğlum ya korkuttun bizi Elif ya.
Ya, ya hayır, ben kabul etmiyorum. Bu oyuncak sesli değil.
Oğlum ya.
Lan Ömer oyuncaktan geliyormuş ses.
Arkadaşlar. Ömer. Yapma şunu Ömer. Allah'ım ya Rabbim. Şunu bırak. Oha geliyor işte ses.
Öttü bak.
Ya nasıl ya, bu sesli değil mi?
Bak sen de bas.
Aa.
<laughs> Oyuncaktan ses geliyor lan.
Oyuncaktan ses geliyormuş. Çöp kovasına sıkışmış. Arkadaşlar bu gizemi de çözdük.
Ya nasıl çok?
Bu tarz videonun devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Anlık bir fena gerildik.